Aydın'ın bir golüyle üç sıfır kazanmıştı. Sağ kanat. Taç Ahmet'in. Murat. Adekanye. Uzaklaştırdı Muharrem. Kesubi. Miraç. Lorenzo. Mehmet maç başından bu yana beklediğimiz tempoyu mücadelede bulamadığımız çok net bir şekilde ortada. İki takımın da gol beklentisi bir hayli düşük. Ahmet'inki çok daha düşük. Ve sadece şu ana kadar bir gol var. Kesubi. Kesubi, Traore, Lorenzo, Kesubi, Miraç, Traore, Lorenzo, Kesubi, Ömer, Olcan rakibinin üzerine gider gibi oldu. Miraç döndü geriye. Erce, tekrar Mehmet. Kesubi iki stoperinin arasına girdi. İkinci yarıda biraz daha inisiyatif alıyor Fransız futbolcu. Tekrar Kesubi. Lorenzo'dan savunmasının soluna doğru. Şimdi Kesubi. Sağ kanada doğru. Murat çıktı ileriye. Adekanye top istedi, tercih etmedi. Murat. Murat'ın pası Lorenzo. Sol kanat Ömer top istedi. Koşu yoluna doğru gönderecekti. Zamanında müdahale, dönen top tekrar Ahmet'te. Kesubi. Lorenzo. Murat. İçeriye doğru gönderdiği nokta ve Mendes'le çıkabilir. Çabuk çıkabilir dediğim anda tekrar sete dönüyor Kocaelispor. Mendes. Muharrem. Gökhan. Top boşta kaldı. Traore. Dönen top. Apindangoye. Gökhan. Maçta artık son yirmi dakika. Kocaelispor'un bir sıfırlık üstünlüğü var.
Apindangoye'ye bir sarı kart. Maçın ikinci sarı kartı. Pedro'dan sonra Kocaelispor takımında Apindangoye'de işte bu pozisyonun ardından rakibinin baş bölgesine yaptığı bu hareketin ardından bir sarı kart görüyor. Apindangoye, Fernando yakın temasının sonrasında bir faul gerekçesiyle değil, bir elle oynama gerekçesiyle öyle sanıyorum ki bir sarı kart geldi. Pozisyon bu. Evet, top şu an itibariyle Ahmet yarı alanında. yetmiş iki dakikayı geride bırakıyoruz. Ahmet Oğuz. Apindangoye. Gökhan. Gökhan'dan rakip yarı sahaya. Marcao indirdiği noktada Kesubi. Kesubi'nin pası. Çabuk çıktı Fernando. Dönen top. Lorenzo. Şimdi Murat. Adekanye. Adekanye kaldırdı topu. Hem Fernando'yu hem de Lorenzo'yu aşan top. Gökhan için çok ama çok rahat bir pozisyon. Gerçekten Kocaelispor taraftarları tam anlamıyla bir görsel şov gösteriyor bizlere. Maçın başından bu yana fazlasıyla eğleniyorlar. Maçın temposunun dışında eğleniyorlar. yirmi birinci dakikadan sonra takımlarının üstünlüğüyle birlikte eğlenceleri daha da arttı. Kocaelispor takımında iki değişiklik. kırk beş ve on beş numaralar oyuna girecek. Tarkan Serbest ve Mesut Can Tunalı. Pedro alınıyor.
Tarkan serbest oyunda. Golü atan Marcao alınıyor ve Mesut Can Tunalı oyuna giriyor. Altay altyapısından Mesut Can Tunalı şu ana kadar bir golü var yirmi üç yaşındaki futbolcunun. Erce. Kesübi. Bundan sonraki dakikalar Amedspor'un biraz daha riske gireceği dakikalar olacak kuşkusuz. Kaptırılan top Mendes. Mendes topla hareket halinde. Mendes cepheden geldi. Araya giren Murat ve Erce. Mehmet Kesübi. Kaptırılan top. Tekrar Kesübi girdi. Hatayı telafi ediyor. Ömer. Miraç. Murat. Murat kaldırdı topu. Moreno'ya doğru. Dönen top. Murat'ın pası. Lorenzo. Tarkan karşısında sol kanat Ömer. Ömer sıyrılamadı rakibinden. Savunmayı biraz daha kalabalık tutmayı hedefliyor bu dakikalarda yaptığı değişikliklerle İsmet Taşdemir. Ömer kullanacak taç atışını. Fernando. Ömer. Kesübi. Kesübi. Traore. Fernando. Ömer. Ömer karşısında Mesut. Mesut uzaklaştırdı. Kesübi kontrol edemedi. Olcan. Olcan sakladı. İki rakibinin arasından çıkamıyor. Mehmet. Traore. Fernandez. Tekrar Mehmet. yetmiş yedinci dakika. Kocaelispor'un bir sıfırlık üstünlüğü devam ediyor. Miraç. Traore. Artık santrforsuz oynuyor Kocaelispor. Derin gönderilen top Fernando. Top dışarıda. Hakeme bakıyorum. Korner kararı.
Az önce de söylediğim gibi günün en fazla çalışan isimlerinden biriydi Ahmet Oğuz. Savunmanın sağ kanadında hem defansif hem de ofansif olarak ileriye çıktığı anlar, uzun mesafeli bir taç atışıyla golün pasını verdiği an ve de savunmada kanatlarının iyi işlememesini sağlayan bir isimdi. Kanat beki olarak Kocaelispor takımında Ömer'den orta içeriye doğru. Kafa vuruşu savunmadan Samet'ten. Dönen top tekrar Ömer. Ömer sıyrıldı. Ömer orta hazırlığında. Ömer yerden Apindangoye. Bir taçta. yetmiş sekiz dakika geride kaldı. yetmiş dokuza giriyoruz. Amedspor tüm hatlarıyla rakip yarı alanda ancak pozisyon üretemiyor. Fernandez. Fernando. Ahmet Oğuz karşısında taç Kocaelispor'un. İşte genel görüntüsü Yıldız Entegre Kocaeli Stadı'nın tribünlerdeki Kocaeli Sporlu taraftarların hepsi ayakta. Erce, Mehmet, Miraç, Murat, tekrar Miraç, Mehmet, Mehmet rakip yarı alanda, Serzeniş'te boşa çıkın diyor Kesübi. Miraç, Miraç kaldırdı topu sağ kanada doğru. Murat kafa vuruşuyla indirdi. Savunma karşıladı, ardından tekrar Traore. Fernandez döndü ekseni etrafında. Ömer sol kanatta tercih etmedi. Kesübi. Tekrar Fernandez. Düzeltiyorum, Lorenzo. Ondan sağa doğru. Karşılayan Muharrem. Çabuk çıkıyor Mendes. Elinle oynadın diyor serbest vuruş Amedspor'un. Kesübi. Traore. Ve pozisyon out. Maçta artık son on dakikanın içindeyiz değerli seyirciler.
Kocaelispor bu maçı kazandığı takdirde kırk beş olan puanını kırk sekize yükseltecek. En yakın takipçisi şu an itibariyle Erzurumspor. Aradaki puan farkı sekiz olacak. Üçüncü sıradaki Solvay Enerji Fatih Karagümrük'ün otuz dokuz puanı var. Karagümrük'te bu hafta Central Hospital Ümraniye Spor'u evinde konuk edecek. Kesubi. Murat sıyrılamadı, taç. Traore'den tekrar Murat. Açtı oyunu Mehmet. Ömer. Tekrar Mehmet. Mehmet'ten sol kanada doğru. Kafa vuruşu Ahmet Oğuz'dan. Şimdi hareket halinde Cihat Çelik. Cihat hareket halinde. Oğulcan ceza alanına doğru sokuldu. Cihat sıyrıldı rakibinden. Cihat ceza alanında. Cihat şut pozisyonunda. Cihat pozisyonunu kaybetti. Miraç sakladı topu. Kalecisi Erce. Traore. Az adamla yakalayabilirler ama orta sahada kaptırılan top. Mendes. Mendes. Oyun devam etti. Traore. Adekanye. İki değişiklik. Çektar Orhan sağ kenarında. Mert Miraç Altuntaş yine sağ kenarında. Amed Spor takımında Muharrem. Bayrak kalktı. Karar faul ve değişiklikler de şimdi gerçekleşecek muhtemelen. Çektar Orhan oyuna girme hazırlığı içinde. Lorenzo ve Adekanye çıkıyor. Mert Miraç Altıntaş yetmiş yedi sırt numarasıyla, Çektar Orhan da on sırt numarasıyla oyuna dahil oluyor. dört değişiklik yaptı Servet Çetin. İki değişiklik de şimdi Kocaelispor'dan gelecek. Bukovic ve Ahmet Saat sağ kenarında. Traore araya girdi. Tekrar Traore. Miraç. Ömer.
Miraç'tan Murat. Kesubi. Fernando. Bir vücut çalımı. Fernando. Fernando geldi. Fernando Çektar Orhan top istiyor ama Fernando onun hareketlenebileceğini düşünerek koşu yoluna bırakmak istedi. Çektar Orhan da ayağına istedi. Pozisyon out'la sonuçlandı. Değişikliklerin yapılmasını istiyor Gürcan Hasova. Yine çalışan isimlerden biri Oğulcan oyundan çıkıyor. Ahmet Saat oyuna giriyor. Cihat Çeklik yine dışarıya alınan isimlerden biri. Onun yerine de Vukovic oyunda. İsmet Taşdemir de böylece beş oyuncu değişikliği hakkını tamamen kullanmış oldu. seksen beşinci dakika. yirmi birde Marcao'nun attığı golle Kocaelispor'un bir sıfırlık üstünlüğü devam ediyor. Oyunun kontrolü maçın başından itibaren Kocaelispor'du, Kocaelispor'daydı. Üstünlüğü de ele aldıktan sonra ev sahibi takım özellikle ikinci yarıda her şey şu ana kadar istedikleri gibi gitti. Tarkan döndü geriye. Apindangoye, Ahmet Oğuz, Vukovic, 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 Mehmet. Mendes kaldırdı. Dönen top boşta kaldı. Tekrar Mendes rakibinin üzerine doğru geliyor. Samet de yardımcı oldu. Atak tazelendi şimdi. Mert Miraç hareket halinde. Mert'ten derinlemesine gönderilen top Traore. Hemen kapattılar önünü. Açtı ayağından ve çabuk çıkabilir Kocaelispor. Faul beklentisi. Muharrem yerde kalmıştı. Murat. Ömer. seksen yedinci dakika. Miraç. Kesubi. Kesubi. Çektar Orhan. Traore'ye gelmiyor top. Mendes. O da günün kritik isimlerinden biriydi Kocaelispor'da. Kesubi. Miraç.
Mehmet. Tekrar Miraç. Çapraza Fernando'ya doğru. Fernando şimdi kontrol. Ceza alanının dışına çıkmak zorunda kaldı Ahmet Oğuz ve onunla birlikte Mesut onu rahatsız ediyor. Top dışarıda kaldı. Kale vuruşu kullanacak Gökhan. Fernando da oyuna girdikten sonra sol kanat forvet pozisyonunda istediği ortaları yapamadı Ahmet Oğuz. Onu fazlasıyla kapattı. Yani maçın başından itibaren gerek Daniel Moreno gerekse Fernando sol kanatta çok fazla işleyemedi. Gökhan. Kesübi. Traore kaldırdı topu. Moreno hareketliydi, olmadı. Dönen top Fernandez. Derin oynuyor. Miraç karşıladı. Miraç açtı ayağından Mendes. Top boşta kaldı. Muharrem. Samet. Tek top Ahmet'e doğru.